Kardeşim merhabalar.
Merhaba abi.
Nasılsın?
İyiyim.
Oturabilir miyim şuraya biraz? Çok soğuk ya, sen bu soğukta nasıl satıyorsun?
Ee, abi işte bir şekilde satıyoruz.
Üşümüyor musun?
Üşüyoruz tabii. Ama mecbur.
Günlük ne kadar para kazanıyorsun?
on beş T L falan yirmi öyle.
Hmm. Peki ne yapıyorsun kazandığın paraları?
İşte ekmek almak için, su almak için, tekrar satmak için.
Eve veriyorsun kazandığını.
Aynen.
Peki annen baban falan çalışmıyor mu?
Bilmiyorum, pandemiden dolayı işten falan atıldı işte öyle.
Hı hı. Kötü olmuş. Yani sen çalışıyorsun.
Ne?
Para kazandın mı bugün?
on T L kazandım.
on T L. Ya senden bir şey rica etsem yanlış anlamazsın değil mi?
Yo, sorabilirsin.
Hı hı. Ya şey diyeceğim. Benim şimdi karnım çok aç. Gerçekten de acım. Bugün gerçekten hiç yemek yemedim. Acaba o kazandığın on lirayı bana versen yemek yesem olur mu? Sen yine kazanırsın.
Abi niye soruyorsun ki? Al bırak. Ha? Al kendine yemek al, ben yine kazanırım zaten.
Ayıp olmaz mı?
Yok abi.
Yani şimdi ben yemek yiyeceğim ama sen sonra nasıl kazanacaksın?
Ben kazanırım yine. Abi işte hayat zor ya böyle, hani elimde olsa para okula yazdırırım kendimi bir şekilde, babama falan para verirdim. Öyle ev falan alırız. Ama Allah büyüktür yine. Ben bir şekilde yolunu bulacağım. Yapacağım. Kendimi geçindireceğim. Eskiden yine birazcık daha fazla alıyorlardı da şimdi diyorlar fakir şeyi işte suyu muyu, ben bunu almam. Dokunmuyorlar hiç. Yani.
Niye dokunmuyorlar? Pandemiden dolayı mı?
Evet. Galiba öyle. Şimdi ben gidiyorum eve, dolabı açıyorum. Dolap bomboş. Anneme diyorum neden yemek yok falan. Onlar diyorlar işte evin kirası, çalışıyoruz yapamıyoruz ama ben tabii daha çocuğum ama böyle anlayabiliyorum çalışmadıklarını.
Ya ne bileyim, bence şeydir hayat. Yani doğru yoldasın aslında. Sen daha çocuksun tabii. Ama bazı birçok şeyi anlamış anlamışsın şimdiden. Yani çünkü gerçekten de çocuk yaşta da olsan hayat hep mücadeledir.